Başkanım, Uşak'ta bir altın madeni var ve sosyal medyada yapılan paylaşıma göre Uşak Belediyesi bir yıl içerisinde Uşak halkına 11 milyon metreküp su vermiş. Ama Uşak'taki altın madeni yıllık 12 milyon metreküp su tükettiği biliniyor. Yani Uşak halkından fazla ve Uşak'ın şu an suyu bitmiş durumda. Sadece şehre günde 6 saat su verebilecek durumda. Eskişehir'de de bir altın madeni söz konusu. Neler söylersiniz? Çünkü barajlarımızdaki su seviyesi de düşmüş durumda. Eskişehir'de böyle bir tehlike bekliyor deniyor. Sizin değerlendirmeniz neler?
Efendim öncelikle teşekkür ederim. Önemli bir konu. Tabii bizim Eskişehir'de biliyorsunuz Mihalgazi Alpagut bölgesinde bir altın arama faaliyeti olacak. Bu ÇED uygundur raporu çıktı burayla ilgili. Ancak mesele ben iki noktadan bakıyorum. Bir kere toplum şunu bilmelidir. Şu an orada 700 top sahası büyüklüğünde ve 500 metre derinliğe inecek. Bunu şöyle hafızamızda bir tahayyül edelim. Yani 700 top sahası büyüklüğünde bir alan ve 500 metre derinliğe inecek ve orada da yaklaşık 60 milyon ton hafriyat çıkacak, toprak çıkacak. Dolayısıyla bir ton topraktan ya daha doğrusu altın arama kriterinde 1 gram en iddialı şekilde 10 gram altın elde edilebiliyor. Bu tabii Türkiye ortalaması bazı yerlerde 3 gram, bazı yerlerde 4 gram. Ama burayla ilgili 1 ton 1 gram altın için 166 ya da 400 litre arası su harcanıyor. Bu çok büyük bir su. Yani 1 gram altını elde etmek için tüketilen su miktarı 166 litre ile 400 litre arasında. Çok önemli bir rakam. Şimdi burada mesele iki noktadan bakıyoruz. Bir, öncelikle evet gerçekten su bu ülkede çok doğru kullanılmadığı, su yönetimi iyi yapılmadığı için ciddi bir susuzluk tehlikesiyle karşı karşıyayız. Sadece Eskişehir değil, sadece diğer illerde de aynı şey söz konusu. Fakat burada özellikle su yönetiminin doğru yapılması lazım. Suyu doğru ve bilinçli kullanmak lazım. Uşak örneği gerçekten Eskişehir için de kabul edilebilir bir örnek. Ama ifade etmek isterim ki burada özellikle 1 gram altın için bu kadar doğanın tahrip edilmesi asla kabul edilemez. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir 6 aylık dönem içerisinde faize 1 trilyon 110 milyar para ödedi. Çok büyük bir para. Dolayısıyla oradan elde edeceğiniz altın miktarıyla mukayese ettiğinizde devede kulak gözükebilir. Onun için bence bu doğal alanların, ormanların, özellikle bu arazilerin altın için heba edilmemesi gerekli. Bence en büyük tehlike burada. Mesele o noktadan bakmamız gerekiyor ama Suyla ilgili suyun çok büyük bir nimet olduğunu ben ısrarla ifade ediyorum. Bir kardeşimize ben su uzmanıyım. Gerçekten suyla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptım. Bunu biliyorum. Suyun temini ve insanlara ulaşımı çok önemli. Bu konuda eğer bilinçli bir tüketim olmazsa hepimiz ciddi problemlerle karşı karşıya gelebiliriz. Zaten Eskişehir'le ilgili maden dışında da ciddi bir problem var. Şu an 2030 yılında Eskişehir nüfusu bu ortalamaya göre 1 milyon 200 bin kişi olacak. Dolayısıyla şu anki 5 yıl içerisinde eğer ciddi bir su teminiyle ilgili proje hayata geçirilemezse Eskişehir'de de biz ciddi şekilde su sıkıntısı yaşayacağız. Ben suyun insan sağlığı için ne kadar önemli olduğunu herkesin bildiği kanaatindeyim. Bakınız, Uşak'taki örnek önemli. İzmir'de de maalesef saatlerle bazen sular kesiliyor ve insanların o konuda su temini için ne kadar mücadele ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla burada bence merkezi hükümet ve yerel belediyelerin bu konuda bir araya gelmesi gerekiyor. Şehrin ihtiyacı olan su ne kadardır? Bu suyu hangi kaynaklardan temin edebiliriz? Ve suyun da israf edilmemesi için tedbirler almak zorundayız. Bunu ifade ediyorum. Bir cümle daha burada ifade etmem lazım. Mihalgazi Alpagut bölgesindeki bu madenin sadece suyla ilgili değil, doğanın kendisine, çevreye büyük zararları var ve en büyük tehlike bu su kullanıldıktan sonra özellikle Sakarya Nehri'ne tekrar aktarılacak. Bu gelecekte büyük tehlikeler oluşturabilir. Bunu ifade etmek istiyorum.
Şimdi
Sor, sor, sor.
gelecekte bir tehlikeden söz ediyoruz ama yakın dönem için ben bir soru sorayım.
Buyurun.
Dedik ki işte bazı şehirlerde su kesintilerine gidilmeye başlandı. Eskişehir'de yakın bir dönemde su kesintilerine gidilebilir mi?
Eskişehir'de henüz şu an hayır. Onu söyleyeyim. Neden? Şimdi Eskişehir'in bir kişinin günlük su tüketimi 75 litre. Dolayısıyla bu iş yerlerinde 150 litre. Baktığımızda halen bu kaynaklarımız mevcut. Şu an özellikle mevcut Porsuk'tan ve diğer kaynaklardan elde ettiğimiz suyla bu talep karşılanıyor. Ama şu an ciddi bir kuraklık var. Özellikle bu Sındırgı'da olan depremden sonra Eskişehir'in bazı yerlerinde de biliyorsun şeyler, obruklar oluştu. Bu sadece depremsel bir etkiyle birlikte değil, orada su, yeraltı suların azalmasıyla da ilgilidir. Ben çok net ifade ediyorum. Eskişehir 2 sene sonra bu sıkıntıyla karşı karşıyadır. Mutlaka bugünden itibaren buna yönelik çalışma yapılmalıdır. Hedefimiz 2 sene sonra Eskişehir'de su kesintileri olacak ve bu büyük miktarda olacak ve insan sağlığını da ciddi şekilde etkileyecek.
Efendim, geçtiğimiz hafta Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Selma Güder Eskişehir'deki hani Eskişehir'e su veren barajın doluluk oranını %31 olarak açıkladı. Bu geçen haftanın rakamı.
Evet.
Yağmur da yağmadı. Hani kritik seviye yüzde kaç? Bir de sizin su tarifeleriyle ilgili yanlış hatırlamıyorsam bir öneriniz var.
Yani evet, ben tabii burada aslında bizim bu su elde ettiğimiz kaynaklar mesela Porsuk'la Kütahya'dan gelen orada Zemin altında çok iyi bir yalıtım yapılmadığı için aslında su orada da yer altına gidiyor. Bunu engellemek gerekiyor. Bu bir maliyettir. Efendim ben daha önce söylemiştim. Bir kişinin günlük su tüketimi 75 litre. 4 kişilik bir aile günde 300 litre su tüketiyor. Bu ayda 10 ton yapıyor. Yani 10 metreküp. Suyun yoğunluğu 1 olduğu için 10 metreküple 10 ton aynı anlama geliyor. Dolayısıyla ben yerel yöneticilerden şunu bekliyorum. Diyoruz ki 10 tona kadar su tüketildiği an bu yeterli bir rakam çünkü para almayın. Çok net. Su tüketicilerinden, vatandaştan para almayın. Ama ne zaman 10 tonu aşarsa burada ciddi bir rakam, daha yüksek bir rakamla metreküp açısından alırsanız insanlar zorunlu olarak bilinçli bir tüketime yönelebilirler. Bu çok önemli tespitti. Bu tespitin Eskişehir'de uygulanması lazım. Çünkü 300 litre hakikaten bir kişi için, 4 kişilik bir aile için 300 litre bir günde kifayet ediyor, yetiyor. Yani bu sağlıklı bir yaşam için yeterli bir metreküp ya da ton ya da litre diyelim. Dolayısıyla 10 tona kadar kimseden para alınmamalıdır. 10 ton aşıldıktan sonra ciddi şekilde fiyat arttırılırsa o zaman bu benim formülümle Eskişehir'deki su fiyatları hem tüketim açısından miktaren azalır. Yani %60'lık bir azalma olur. Biraz hanımefendinin söylediği şey önemli. 2 sene sonra su sıkıntısı yaşayacağız diyoruz ya. Bu 4 sene sonrasına çıkar bu sıkıntımız ve fiyatlar da yarı yarıya iner. Ben iddia ediyorum ve bunu da inşallah başka zamanlarda rakamsal olarak da bir analiz yaparak da bunu ifade edebilirim, anlatabilirim. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
İlçe başkanı söylediniz mi bu oyunu?
Canlı yayındayız.
<laughs> Off the record, canlı yayın var şu an.
Canlı yayın şu an. Şu an canlı devam ediyor.
Öyle mi? Niye söylemediniz? <laughs> O kısmı keselim. Efendim şimdi şöyle, ben açıkçası Sayın Başkanımıza çalışmalarından ötürü tebrik ediyorum. Açık söyleyeyim, şu an Eskişehir'de sahada, saha çalışmaları yapıyor ama benim kanaatim şu, teknik olarak bu konuda kendisine yeterli bilgi aktarılmıyor kanaatindeyim. Özellikle bu bilgiler aktarılırsa bizim söylediklerimizin bir kıymeti harbiyesi olabilir.
Hayır, ben siz aktardınız.
Şimdi ben bu konuyu hiç aktarmadım. Bu konu. Ama şunu genel olarak hep basın açıklamalarında ifade ediyorum. 2030 yılı için 2030 Eskişehir için tehlikeli bir yıl. Önümüzde 4-5 yıl kaldı. Bu 5 yıl içerisinde eğer su kaynaklarımızı biz arttırmazsak, yeni su kaynakları bulamazsak kesinlikle ciddi su sıkıntısıyla karşı karşıyayız. Kaynağı da nereden temin edeceğimi de ben zaman zaman açıklıyorum. Mesela şu an Seyit Gazi Ovası'nın yarısı, yani %15'i kullanılıyor. Yeraltı su kaynakları var orada. Biraz sertliği fazla. Sertliği fazla ama bu su normalde şebekede kullanılabilir bir su. Mesele o noktadan bakmak lazım.
İfade edeceklerim bunlar. Ama ben en kısa sürede Ayşe Hanım başkanımıza da hem depremle ilgili çok net ifade ediyorum, hem de suyla ilgili çözüm önerilerimizi anlatmak için dün aslında aramıştım özel kalem müdürünü. Bir İnci Şentuna hanımefendinin annesi vefat etmişti. Ona yönelik gidemedim. Muhtemelen önümüzdeki pazartesi hafta içerisinde bu iki konuyla ilgili ziyaret edip ve ben bu ziyaretimde açıkça size de ifade ediyorum, basın mensuplarının gelmesini istiyorum.